Bebeğim ne yapıyorsun?
Zaten şu ayağını basıp poposunu kaldırması oyun demek.
Oyun, oyun ist aynen oyun yapıyor şu an.
Ne yapıyorsun sen? Havlayan köpeğe hiç tepki göstermez ya.
Şaşırdı ya, bu ne yapıyor diyor ya. O ne ya, ev ev ne ya?
Bak bak. Kaçak havlayan köpeğe hiç tepki göstermez. Büyük olsun küçük olsun.
Öyle mi?
Ha.
Bakar.
Böyle bakar.
<laughs> Aynen.
Neye havlıyorsun sen <laughs> diye. Vallahi bak.
Kızım ne yapıyorsun sen ya?
Çok
Sen oynayacak mısın bunu? Tamam tamam sana da vereceğim. Hayır tamam.
Onu mu istiyormuş?
Sen, sen avlama oğlum.
ver ver.
Sen avlama. Al.
Aman abo bence de.
Abo, ona da avladı.
O havlasın sen avlama.
Ona da ver ya. Ona da ver. Ha.
Tamam mı?
Çocuk gibiler.
Senin sesin çok gür.